Merhabalar, bugün mutfak atölyesi yapacağız. Mutfak atölyesinde kakaolu Hindistan cevizi toplarını gerçekleştireceğiz. Bu tarifimizde hiçbir şekilde pişme gerektirmeyen bir tarif. Kullanacağımız malzemeler: 1 paket petibör bisküvi, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 paket Hindistan cevizi olacak. Öncelikle 1 paket petibör bisküvimizi şu şekilde içerisine Şimdi sıradaki malzememiz 2 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 çay bardağı sütümüzü karışımımızın içine ekliyoruz. Tamam. Şimdi yağımızı ekledikten sonra birer parça alarak, karışımımızdan birer parça alarak şu şekilde dairesel hareketlerle yuvarlıyoruz. Şimdi sırada Hindistan ceviziyle buluşturma vakti. Hepsini kabımızın içerisine tüm karışımımızı yuvarlak toplar haline getirdikten sonra Hindistan cevizi kabına koyduk. Kapağını iyice kapatarak şu şekilde.
Evet.
Eğik böyle üzerine.
Şimdi tatlımız, kakaolu Hindistan cevizi toplarımız servise hazır. Afiyet olsun. Görüşürüz.